Kız arkadaşıma çiçek yok. Var. Kız arkadaşım ama ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Dediğim gibi Demet Hanım yok. Lütfen, lütfen, lütfen. Yok hayır. Hayır almadım. Ah, zorla sıkıştırdınız.
Aha.
Almadım bir şey canım.
Kaan?
Hayır canım, aldınız gayet. Aa.
Hanımefendi şunu alın.
<laughs>
Ben bu tarz şeyler
Tamam şey.
Kaan?
sevmiyorum.
O zaman şey yapalım, tamam.
Buyurun şefim.
Ben onu.
Ne oldu oğlum?
Eğitim 94 1080 1024 görüşü.
Bir şey yok.
Hanımefendi biz çok çalışıyoruz diye
Aa Zafer Bey.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben sizle bir şey konuşmak isteyecektim de.
Tabii.
Konuşayım hemen şuradan.
Durumunuz sona erdi mi?
Erdi, Kaan Bey beni uyardı. Ben de dedim ki tamam tabii ki. Aa, çok özür dilerim.
evet ama şu bizim görevimizi yaptığımızdan dolayı
Bir daha asla olmaz dedim öyle şey.
824 son Omega'ya.
mutluluk duyup bize vermiş olduğunuz şu parayı size geri takdim edeyim ben.
Omega dinlemede.
Ve bence çok sakıncası
Olmak
Ne parası?
yoktur onun, bir şey yok ki.
talebim var.
Öyle genel bahşiş.
Biz çok çalışıyoruz diye öyle bahşiş bıraktığını düşündük Demet Hanım ama
Ben şimdi kahve içtiğim zaman mutlaka tip falan bırakırım. Huyumdur.
bizim görevimiz zaten bir bahşiş gerektirmeyen bir görev.
Hani
Yani ihtiyacımız yok. Teşekkür ederim dediğim gibi.
Sahaya Lincoln devam edebilirsiniz.
Bu konularda çok dikkat ettiğim için sağ olun.
ya aşk olsun Zafer Bey, buyurun siz de.
Bunu <laughs> lütfen.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun, benim için bir kahve içersiniz canım, ne olacak? Aa, dur bir şey konuşacaktım, çok özür dilerim.